Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi videonun tümünü izleyin. Ortalarda bir yerde bir şeyden bahsedeceğim. Neyse şimdi videoya geçelim. Ay oyun takıldı. Gel anne ben de şöyle. Gel. Maviyle. Bu haritada Dynamike daha fazla işe yarıyor.
Hangisi?
Benim olduğum karakter. Atıcı daha iyi. Çok fazla duvar var. Duvar arkasına ateş edebiliyor.
Sen mi buldun onu?
Evet.
Zarar var mı?
Onları kırabilirsin. O rahatlatıcı bir şey. Kırabilirsin yani. Zarar vermiyor. Bak ben de kırayım. Bir ben de ayrılma benden.
O kimin nesinde vardı ki?
Hı? Öldüm ben anne, dikkatli ol. Sonra canlanabiliyordum.
Ama ben de öldüm.
Evet.
Tamam mı?
Oynayabiliriz daha. Kayıta nasıl olsa yeni başladık daha. Çıktı anne son ekrandan. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass'te yenilendi. Şu yeni karakter var da ben daha 6'dayım. Yeni 5'e geçtim. Neyse hazır değilim.
Bu başka mı? Aynı mı?
Aynı harita aynı.
Ama ikimizi de aynı anda mı ateş ediyorlar sürekli?
Yok. Gel bana. Sen beni takip et. Şu yeşil, mavi olan benim.
Biliyorum ama
Kırmızıların yanına gitme yani.
Ne yapıyor dönüyor?
Bak.
Ben de döndüm. Allah.
Anne bak başımın üstünde bir daire oluşacak.
Ha, neden?
Aksesuarım da ben bu aksesuarını çözemedim anne, şu kırmızı alandan çık bak. O yaptı ya bir kırmızı alan. Ondan çıkman lazım. Kaç. Ben öldüm.
Anlıyorum.
Aynı kişi kesti.
Ama benim ateşim hiç işe yaramıyor.
O zaman dur bir şeye bakayım. Senin
O şeyde kuru kafa da hiç aktif olmuyor.
kuru kafa onun için saldırman lazım.
Ama işte hiç olmuyor.
Bir de bak. Colt varsa sende, bu arada şunu da al sen.
O ne?
Ücretsiz bir şey. Şuradan savaşçılar Colt al.
Demek oldu istemedim.
Ya da Barley al. Barley.
O ne?
Atıcı. Atıcı karakter seç tane. İkimiz de atıcıyız. Benim olduğum yerlerden rakiplerine ateş et. Ve şöyle yap. Direkt ateş etme yani. Bak mesela burada ben gidiyorum buradan çünkü bunlar
Biri geliyor arkamdan.
beni öldürür diyecek ya, öldürdü de anne sen uzaktan ateş et. Yakın.
Peşimden geliyor şerefsiz.
Anne bir birinci olamadık ya. <laughs>
Ama böyle ben hiç vuramıyorum ki.
Vurdum. Colt al istersen anne. Bu arada arkadaşlar sonunda 10 abone olduk. 10 abonede yeni videolar çekmeye başlayacağım.
Dur sen.
Hemen durun. Arkadaşlar bir şey oldu, videoyu durdurdum da şimdi en baştan başlıyoruz. Girdik oyuna.
Hadi. Benim sesim duyuluyor mu?
Duyuluyordur bence. <laughs> Çok beklediğimiz için oyunda çıkıp tekrar girmemiz gerekti. Anne ondan uzak dur, o rakibin senin.
Tamam. Arkamda.
Mümkün olduğunca korumaya çalışacağım.
Hı, tamam. Nereye
Buradayım, buradayım.
Salak mı? Video çekme kutusu yok.
Birinci olmaya çalışmam lazım anne.
Daha 5 kişi.
5 takım var. Eğer tek hesaplaşma girseydik 10 kişi olurdu ve daha hızlı biterdi oyun. Mesela şimdiye hesaplaşmaya bile kalabilirdin.
Ah, anne, başkalarına saldırma, ben saldırıyorum çünkü.
Saldırmazsam sana vururum.
Ben saldırıyorum. Sen de saldırırsan ben şimdi bu kadar küçük alanda nasıl hala da 4 takım olabiliyoruz? Merak ettim.
Aa, her neyse.
Videoda yok.
Ben de orada. Dördüncü olduk.
Neyse.